Sadaka deyince akıllara maddi yardım geliyor. Oysa ki sadaka sadece para vermek değildir. Her hayırlı iş aynı zamanda sadaka yerine geçer. Güzel bir söz söylemek, selam vermek, tebessüm etmek, dert dinlemek, nasihat etmek, çevreyi temiz tutmak, yerlere çöp atmamak, yerlere atılan çöpleri toplamak sadakadır. Yolunu kaybetmiş birine yol göstermek, iki kişinin arasını bulmak, sokak köpeklerine, kedilere, kuşlara yem vermek, su vermek, tüm bunlar sadakadır. Maddi karşılık beklemeden Allah rızası için yapılan bir iş ve başkasına yardım içeren bütün güzel davranışlar birer sadakadır. Sadaka verebilmek için, bir iyilik yapabilmek için illa zengin olmana gerek yok. Yeter ki sen bir iyilik yapmak iste. Yolda yürürken dahi sadaka sevabına ulaşırsın. Zira yolda yürürken insanların zarar görebileceği bir taşı kenara koyman dahi bir sadakadır. Sen yeter ki iyi olmak iste.